Merhaba değerli kardeşlerim. Sizlere bugün muhabbet işlemini anlatacağım. Muhabbet işlemi arkadaşınız, eşiniz, sevgiliniz aranızdaki muhabbeti oluşturan bir işlemdir. Bu işlemi isteyen kardeşlerimiz bu hazırladığımız kağıda isim, doğum tarihi, anne ismi ve diğer bilgileri yazıp ekran görüntüsü alıp evin bilgisayardan çıktısını alıp evin etrafında bir yere toprağa gömüyor ve yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey düzelip yoluna giriyor. İsim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram üzerinden ulaşırlarsa ana sayfada butonumuz var. Instagram üzerinden ulaşan tüm kardeşlerimize de ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımı yaptırmak istiyorsanız bizi takip etmeniz şartıyla herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şirinlik muskasını hazırlayacağız. Şirinlik muskası insanların arasında güzel görünmeniz için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yazıldığında herkes size güzel görünür ve herkes de hoş görünürsünüz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde istekleriniz yerinize gelecektir. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından, burada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazarsanız herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalında sizleri bekliyorum.